Tatil alışkanlıklarında imkanların artması, çeşitlilik ve uygun fiyatlı tur paketleri sayesinde değişim yaşanmakta. Daha önce tatil izinlerini memleket ziyaretiyle geçirenlerin %30'u bu yıl dünyanın gözde bölgelerine gitti. Jolly Tur Genel Müdürü Figen Erkan, Türk insanının tatil anlayışını ve turizm sezonunu değerlendirdi.
İstatistiksel verilerimize baktığımızda ortalama tüm destinasyonlar ve departmanlar toplamında 600 lira gibi kişi başı müşterilerimizin tatil için bütçelerinden para ayırdığı ortaya çıkıyor. Departmanlarımıza göre bu incelemelerde değişik sonuçlar elde ediyoruz. Yurt içi tatilleri tercih eden misafirlerimiz yaz sezonundaysa eğer tatilleri ortalama 7 gün, 6-7 gün civarı tatil tercih ediyor. Kış sezonunda eğer tatil yapacaksa 2 gün, 3 gün ortalamalarda tatili tercih ediyor. Yurt dışı veya kültür turlarını tercih ediyorsa minimum 3 gün, ortalamada 4 gün şeklinde tatil satın alıyorlar. Kıbrıs destinasyonu biraz daha yurt içine benzer özellik gösteriyor. Orada da 5-6 gün gibi bir tercih yıl ortalamasında görüyoruz Kıbrıs destinasyonunda.
Figen Erkan, yurt dışı turlarına ilginin bu yıl geçen yıllara göre %50 artış gösterdiğini, destinasyon olarak da İtalya ve Orta Avrupa'nın tercih edildiğini söyledi. Erkan, yurt içinde ise her şey dahil sistemiyle Antalya ve Karadeniz ilginin olduğunu ifade etti.
Aslında Türk turizminde tatil, yani daha doğrusu Türk insanında tatil anlayışı 20 yıllık yeni bir tecrübe. Çok da uzun zamandır yapılan bir şey değil. İlk başlarda başlayan tabii deniz, kum, güneş üzerine bir tatil mantığı. Daha sonra yurt dışı turlar, kültür turları gibi de Türkiye'nin kendi cevherlerini ortaya çıkarttığı ürünler, tatil paketleri oluşunca insanların tatil mantıkları da değişmeye başladı. Bir kısmı müşterilerimizin dinlenmeyi tercih ederken bir kısmı da kültürel turlara katılıp yurt dışında veya yurt içinde hem destinasyonları hem geçmiş tarihi öğrenme fırsatı oluyor. Bir kısmı da sadece dinlenme, spa, masaj gibi aktivitelerden faydalanıp biraz yenilenme tatilleri yapıyorlar. Bazıları da eğlence düşüncesiyle işte değişik destinasyonlarda, işte Kıbrıs veya yurt dışı destinasyonlarında ya da Ege destinasyonlarında eğlenceyi tercih ederek tatil yapıyor. Biraz daha çeşitlilik arttı bu noktada. Erken rezervasyon çok da verimli ve volümlü bir şekilde geçti. Müşterilerimiz açısından da büyük avantajlarla sürdü. %40'lara varan bir indirim kampanyasıyla Ocak ayında başlattık. Bu sene çok erken bir dönemde. Bundan sonraki yılların da bir müjdesi bu aslında. Şu an Revaçta olan aslında yani dediğim gibi kitle çok değişken hale almış durumda ve herkes farklı destinasyonlar. İşte kültür turları olarak baktığınızda daha çok yaz sezonuna girdiğimizde Karadeniz çok tercih ediliyor. Ege Akdeniz turları tercih ediliyor. Fethiye bölgesi Likya turları tercih ediliyor öncelikli olarak. Kıbrıs çok mevsim itibariyle cazip ve yeni oteller açılıyor olması, deluxe tesisler olması açısından da müşterilerin öncelikli tercih ettiği destinasyonlar arasında. Yurt içinde Antalya, Bodrum ağırlıklı olarak gene dinlenme tatili veya eğlence tatili için misafirler. Yurt dışında ise Avrupa destinasyonları ağırlıklı. Onun dışında Orta Doğu ülkeleri, Dubai destinasyonu belli bir dönem için tercih edildi. Şu anda Yunan adaları ile ilgili bir çalışmamız var. O devreye giriyor ve o da oldukça talep görecek. Dubrovnik çok tercih ediliyor. Yaz veya kış fark etmeksizin en çok tercih edilen destinasyonların başında geliyor. Şu an gemi turlarımız başlamış durumda. Ege çıkışlı veya İstanbul çıkışlı programlar. Ege gemi turlarımızda da oldukça ciddi talep almış durumdayız.